Sen de çalma gıcık telefon. İnşallah suya düşersin de teknik servis bile kurtaramaz seni. Yalnız kalmak istiyorum Savaş.
Sen haklıydın. Hayatımı insanlar ne düşünür diye yaşamamam lazımdı. Fırça iyi geldi.
Zaten en iyi yaptığın şey bu değil mi? Hak vermek.
Dolaşalım biraz.
İstemiyorum. Kalbini falan kırarım şimdi. Canını sıkarım.
Sen ne söylersen söyle üzülmem ki ben. İçinden geçeni biliyorum.
Neymiş içimden geçen?
Hadi Savaş abi.
Beni kırmak için hiçbir şey yapmayacağını biliyorum.
İyi.
Nazlı özür dilerim. Beni düşündüğün için bir ton arıza çıkardım. Siz yapmanız gerekeni yaptınız. Hem seninle bir şey konuşmamız lazım.
Neymiş?
Sen harika bir kızsın. Bak bu konuşmayı yapmak benim için de zor. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ama aramızda konuşulmamış bazı şeyler var biliyorsun.
Hadi söyle Savaş abi.
Yok, hiçbir şey bilmiyorum. Bilmek istersem de sana söylerim.
Nazlı, lütfen. Bak, sen hayatımda gördüğüm...
Nazlı Hanım.
Efendim?
Anneniz geldi, sizi görmek istiyor.
Tamam, hemen geliyorum. İstersen sonra konuşuruz. Ya da konuşmayız. Yani ne bileyim.
Nazlı. Bir dur konuşalım.
Gelmesene peşimden. Bak eve giderim.
Bırakmam.
Ya çığlık atacağım şimdi. Ya gitsene. Peri?
Şimdi konuşun ne konuşuyorsanız Savaş abiyle. Bana teşekkür edeceksin.
Peri aç şu kapıyı. Bak bacaklarını kırarım senin, aç.
Neyse ki çok şanslısın. Bizim yedek kıyafetlerimiz var odaların birinde. Onlardan birini giyebilirsin.
Ciddi misin? Ee, hazırlıklıyız. Gece uzun. E ne yapayım o zaman ben? Giyineyim. Şuraya bak ya, sırılsıklam oldum.
Selin.
Sakın.
Geleceğim birazdan.
Ali'ye, Savaş'a bunları niçin yapıyorsun? Babamın yaptıklarının bedelini onlara mı ödeteceksin dedi ablam bana.
Haluk lütfen.
Abla dur ne olur bitireyim. Bitireyim, anlatayım ne olur. Biz çok sorunlu bir çocukluk geçirdik. En çok da ben. Şahitleri burada.
Haluk anlatmanı istemiyorum.
Abla Allah aşkına anlatılacak şeyler değil zaten. Anlatılacak gibi değil yani. Ben buradan giriş yaptım şu yüzden. Ali'ye yaptıklarımı, Savaş'ı evden kovuşumu, ona yaptıklarımı falan hatırlayınca ve bunu düşününce hem bu davranışın altında bir travma olduğunu anladım. Babam, babam yüzünden hepinizi mahvettim. Dışarıdan baktığımda ben de olanlara inanamıyorum. Mahvettim herkesi. Bir sorunum olduğunu sizin önünüzde kabul ediyorum. Ve profesyonel yardım almaya karar verdim.
Sen gerçekten ciddi misin bu konuda?
Çok ciddiyim Ahmet. Sizden tek ricam bana bu konuda destek vermeniz. Bunu isteyecek yüzüm de yok. Hak etmesem de sizden ikinci bir şans istiyorum.
Özür dilemek bir işe yaramaz çünkü biliyorum ki çok derinlerde hasar verdim. Ama bir yerden de başlamam lazım. Ee, o yüzden çocuklarla yüzleşmek istiyorum. Ahmet, bana yardım etmeni istiyorum. Çocukları bana yarın eve getirir misin?
Elimden geleni yaparım.
Sağ ol.
Madem takıldık kaldık buraya. Ne söyleyeceksen söyle. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Kızmak yok ama.
Tamam. Kızmayacağım. Söyle.
Seni tanıdığım için çok mutluyum. Sen benim için çok özel birisin. En zor zamanlarımda yanımda oldun. Bu yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Nazlı, ben sana
Ben sana.
o gözle bakamıyorum. Arkadaşımsın sen benim. Umut vermek istemiyorum sana. Yazdıklarını gördüm. Çok hoşuma gitti. Çok mutlu etti beni. Ama ben mektubuna karşılık veremem. Çünkü ben sana aşık değilim.
Ne mektubu ya? Ne mektubundan bahsediyorsun sen?
Kim demiş ben sana aşığım diye? Kim böyle bir şey söyledi sana?
Ya Nazlı, çantamdaki mektuptan bahsediyorum.
Ya hala mektup diyorsun bana, hala mektup diyorsun. Savaş, ben sana mektup falan yazmadım. Neyini anlamadın bunun?
O zaman acayip bir durum var ortada.
Acayip bir durum varsa var. Bana ne bundan? Git kimse senin gizli hayranın. Kim aşıksa sana ona söyle böyle saçma sapan laflar. Umut veremezmiş. Aptal.
Nazlı. Özür dilerim. Senin yazdığını zannettim. Ne yaptın lan sen? Allah kahretsin.
Savaş.
Sen burada değilsin.
Geri gelmemi ister misin?
Sen burada değilsin.
Seni çok özledim.
Özlemedin. Gözlerimi açtığında burada olmayacaksın.
Peri, Selin'i bul, hemen gidiyoruz.
Ablacığım kızdın mı? Ben senin için yaptım.
Peri, ya sen böyle bir şey nasıl yaparsın ya?
Kötü bir şey mi söyledi yoksa?
Evet, çok kötü şeyler söyledi. Ben bir kez daha anladım yerimi. Arkadaşıymışım. Aşık değilmiş bana. Bunu biliyordum zaten ama bunu suratıma söyledi, anlıyor musun? Hepsi senin yüzünden oldu.
Ablacığım ben böyle üzüleceğini bilsem kilitler miydim seni odaya?
O zaman niye benim ağzımdan mektup yazıp çantasına koyuyorsun?
Mektup? Ablacığım yemin ederim ben böyle bir şey yapmadım. Abla dur.